Arkadaşlar selam. Yıllardır beklediğiniz oyun kanalım sonunda açıldı. Şunu söylemeliyim ki çoğu oyunda yetenekliyim. Ve ben de bu performansımı sizlere eğlenerek göstermek istiyorum. Peki bu kanalda neler mi olacak? Sağ kanattan bir vuruş ve gol! Arkadaşlar neyim ben? Ronaldo muyum ya? Arkadaşlar şarjörü değiştirmeden birinci olmaya çalışıyoruz. Eğer birinci olamazsam cezamız... Bak şimdi kardeşim. Seninle açık konuşacağım. Bir daha benim mekanlarımın önünden geçmeyeceksin. Bu sadece bir uyarıydı. Ve çok daha fazlası için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.